Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Haliyle öğrencilerimiz bugünlerde en çok şunu merak ediyor. Okullar ne zaman açılacak? YKS sınavında son konulardan sorumlu olacak mıyız? Bununla ilgili birçok video yayınlandığının farkındayım ama şunu diyebilirim. Okulların açılma durumu ile YKS'de 12. sınıfın son konularının çıkıp çıkmayacağı birbiriyle ilişkili. Belki takip edeniniz vardır. Geçen hafta Ankara'daydım. Buradaki haberler çok daha sıcak ve çok daha gerçekçi. Hatta şunu bile yaşadık. Geçen haftalarda ilgili bakanlar toplandı ve okulların tatil edilip edilmemesiyle ilgili soruları cevaplandırdı ve orada şunu dediler. Okulların tatil edilmesiyle ilgili bir planımız yok dediler ve ben o zaman toplu mesajlarda hepinize mesajı gönderdim. Dedim ki böyle bir olasılık düşük, okullar tatil edilecektir. Nitekim aradan birkaç gün geçtikten sonra okullar tatil edilmiştir. Peki 2 haftalık bu tatil sürecinden sonra okullar tekrardan açılacak mı? En azından şunu söyleyebiliriz. %99 ihtimal Nisan ayının son haftasına kadar okullar tatil edilmeye devam edilecek. Peki hocam ikinci dönem tamamen kapandı diyebilir miyiz? Bu da büyük bir olasılıktır. Eğer okullar ikinci dönemin sonuna kadar tatil edilirse YKS'de 12. sınıfın son konuları da çıkmayacak demektir. Ama Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk YKS'de son konuların çıkmayacağını zaten söyledi ki diyen öğrenciler için söyleyelim. Şu anda Türkiye'de önde gelen yayın evleri ile, özel öğretim kurumları ile, özel okul yöneticileri ve sahipleriyle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın sıkı bir görüşmesi var. Çünkü YKS'de 12. sınıfın son konularının sorulmaması demek bazı kaynakların noksan olmasına neden olabilir. Bu yüzden hangi dersin hangi konuların sorulmayacağı şu anda net değil. Umarız ki yakın bir zamanda eğer böyle bir durum yaşanacaksa YKS'de öğrencilerin sorumlu olmayacağı bu konu listeleri öğrencilerimize, bizlere yayınlanır diyelim. Baktık ki ikinci dönem eğitim öğretim faaliyetlerinin tamamı artık sonlandırıldı. İşte YKS'de sorumlu olduğunuz konular hangileri ya da hangi konulardan sorumlu olmayacaksanız bunları gerekirse biz teker teker açıklayacağız. Ama sizden ricam şu: paniğe kapılmayın ve ders çalışmaya başlayın ve ders çalışmaya devam edin. Hepinizi çok seviyoruz. Bu süreçte videoların sayısını da arttıracağız. Şimdilik görüşmek dileğiyle.